2025 Toyota Corolla Cross, kompakt SUV segmentinde güvenilirlik, verimlilik ve modern tasarımı bir araya getiren güçlü bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Toyota'nın yıllardır süregelen Corolla mirasını SUV formuna taşıyan bu model, şehir içi kullanımda pratikliği ve uzun yol sürüşlerinde konforu ile dikkat çekiyor. Dış tasarımda daha keskin hatlar, yenilenen ön ızgara ve modern LED farlar araca dinamik bir görünüm kazandırıyor. Yerden yüksek yapısı sayesinde hem bozuk yollarda hem de hafif arazi koşullarında güven veren bir sürüş sunarken, aerodinamik gövde yapısı yakıt verimliliğine katkı sağlıyor. Arka bölümdeki şık stop lambaları ve sportif detaylar, 2025 model yılının daha çağdaş bir çizgi sunduğunu net şekilde ortaya koyuyor. İç mekana geçtiğimizde Toyota Corolla Cross'un ferah ve kullanıcı dostu bir kabin sunduğunu görüyoruz. Yüksek kaliteli malzemeler, yumuşak dokulu yüzeyler ve ergonomik yerleşim, uzun süreli sürüşlerde konforu artırıyor. Geniş oturma alanı sayesinde hem ön hem de arka koltuklarda yolcular rahat ediyor. Bagaj hacmi günlük kullanım ve aile seyahatleri için yeterli alan sunarken, arka koltukların yatırılabilmesi ekstra taşıma kapasitesi sağlıyor. Dijital gösterge paneli ve büyük dokunmatik multimedya ekranı, sürücüye modern ve teknolojik bir deneyim yaşatıyor. Apple CarPlay ve Android Auto desteği sayesinde akıllı telefon entegrasyonu sorunsuz bir şekilde kullanılabiliyor. 2025 Toyota Corolla Cross motor seçenekleriyle de geniş bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor. Benzinli ve hibrit motor alternatifleri, performans ve yakıt ekonomisi arasında dengeli bir yapı sunuyor. Hibrit versiyon özellikle şehir içi kullanımda düşük yakıt tüketimi ve sessiz sürüş avantajı ile öne çıkıyor. Toyota'nın geliştirdiği verimli hibrit sistemi, elektrik motoru ve benzinli motoru uyum içinde çalıştırarak hem çevre dostu hem de ekonomik bir sürüş sağlıyor. Süspansiyon sistemi yol tutuşu ve konforu başarılı bir şekilde dengelerken, direksiyon tepkileri sürücüye güven veren bir kontrol hissi sunuyor. Güvenlik tarafında ise 2025 Corolla Cross oldukça iddialı. Toyota Safety Sense paketi kapsamında çarpışma önleme sistemi, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve kör nokta uyarı sistemi gibi birçok gelişmiş sürüş destek teknolojisi standart veya opsiyonel olarak sunuluyor. Bu sistemler hem sürücüyü hem de yolcuları olası risklere karşı korurken, uzun yolculuklarda sürüş yorgunluğunu azaltıyor. Ayrıca gelişmiş hava yastığı sistemi ve sağlam gövde yapısı, çarpışma anında maksimum güvenlik sağlamayı hedefliyor. Sürüş deneyimi açısından Corolla Cross, sakin ve dengeli bir karakter sunuyor. Şehir içi trafikte manevra kabiliyeti yüksek olan araç, yüksek oturma pozisyonu sayesinde yolu daha iyi görmenizi sağlıyor. Uzun yolda ise sessiz kabin yapısı ve stabil sürüş karakteri ile konforlu bir yol arkadaşı oluyor.
Yakıt tüketim değerleri segmentine göre oldukça makul seviyelerde seyrediyor ve özellikle hibrit versiyon, bütçe dostu bir seçenek olarak öne çıkıyor. Toyota'nın dayanıklılık konusundaki ünü de düşünüldüğünde, uzun yıllar sorunsuz kullanım vadeden bir model olduğunu söylemek mümkün. Genel olarak 2025 Toyota Corolla Cross, modern tasarımı, geniş iç hacmi, zengin donanım seçenekleri ve güvenilir motorlarıyla kompakt SUV arayanlar için güçlü bir alternatif oluşturuyor. Hem aile kullanımı hem de günlük şehir hayatı için ideal bir denge sunan bu araç, Toyota kalitesini SUV segmentinde deneyimlemek isteyenler için mantıklı bir tercih. Eğer siz de bu tarz detaylı otomobil incelemeleri, test sürüşleri ve güncel otomotiv haberleriyle ilgileniyorsanız, videoyu beğenmeyi ve Ahsans Garage kanalına abone olmayı unutmayın. Desteğiniz kanalın büyümesine katkı sağlar ve daha fazla kaliteli içerik üretmemize yardımcı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, keyifli sürüşler dilerim.